Dostlar merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Sizlerle daha önceden çekmiş olduğum üç tane video vardı zaten. Bu üç eğitimin bugün bütününü işleyeceğiz. Önce teker teker anlamanız için ayrı ayrı üç video çektim. Bugün üçünü topluyoruz. O şekilde değerlendireceğiz sizlerle beraber ve önümüzü anlamaya çalışacağız. Bu eğitim çok önemlidir dostlar. Bu eğitimleri izleyin. Gerçekten hani Bitcoin'i anlamanıza yardımcı olur. Sizin yapacağınız işlemlerde de bu eğitimler size çok yardımcı olacaktır. En azından neyi yapmayacağınızı buradan anlayabilirsiniz. İlk videomda Bitcoin'de zamansal döngüler nasıl işliyor konusunu işlemiştik sizlerle beraber. Ekran buydu. üç sene yükseliş, bir sene düşüş. Yani geçmişten günümüze kadar bu şekilde oluyordu bu. İkinci işlediğimiz konu ise Market Maker'ı nasıl yenebiliriz konusuydu dostlar. O da neydi? Bu bandın üzerinde bir hafta kapanış gerekiyordu dostlar. Bu sefer de ne oluyordu? Bir hafta kapanış yaparsa Bitcoin boğaya başlıyordu. İkinci işlediğimiz konu da buydu. Üçüncü işlediğimiz konu ise sizlerle beraber Bitcoin'de fiyat döngüleri nasıl işliyor konusuydu. Onu da şöyle görebilirsiniz. Şimdi bu üç göstergeyi ben bir araya getirdim dostlar. Şimdi bu üç göstergede neye dikkat edeceğiz biz? Bütün şartların oluşup oluşmadığına bakacağız. Mesela neydi? Fiyat döngüsünde neydi? Zirve pembede yapılıyor, siyahta ise alım veriyordu. Doğru mu? Zaman döngülerinde neydi? üç sene yükseliyorduk, bir senesi düşüyorduk. Burası mal toplaması süreciydi. Şimdi bir sene mal toplayan herkes boğada milyoner oldu. Şimdi açık ve net. Kim varsa, bakın kim varsa gerçekten ayı zamanlarında mal toplayanların hepsini biz burada milyoner olduğunu gördük. Ya bu değişmedi ki. Hiç değişmedi. Şimdi bunların üçünü bir yerde kullanacağız dostlar. Ve biz Bitcoin'deki durumu anlayacağız. Şimdi ben döngülere baktığım zaman ne görüyorum dostlar? yirmi bin dolar zirve, sonra ne oluyor? Fiyat döngüsüne değiyoruz. Sonra üç senelik yükseliş trendine başlıyoruz. Doğru mu? Ama asıl yükseliş nerede geliyor? Bakın market bariyerimin üzerinde geliyor. Bakın asıl yükselişe buradan başlıyor. Şimdi biz neredeyiz? Dostlar biz şu an buradayız. Bakın şuraya iyi bakın. Biz şu anda tam da buradayız. Ne oldu? Bir senelik düşüş trendinde mal toplandı. Buradan bir yükseldi. Sonra korona moron dediler. Bir düşürdüler.
Sonra bakın bant maviye çevirmiş ve yükselişe geçmişiz. Bakıyoruz ne var? Zamansal olarak sadece üç senelik yükseliş trendine girmişiz. Ama iki tane şey eksik dostlar. Şimdi Bitcoin boğaya girdi dememiz için iki şey eksik şu an. Bir ne biliyor musunuz? Gelmeyen bir on üç bin beş yüz. İkincisi ise hadi diyelim ki on üç bin beş yüz gelmeyecek. Burada Bitcoin elli bin dolara kırması gerekiyor. Şimdi elli bin dolara kırması da yetmiyor. Üzerinde bir hafta kapanış yapması gerekiyor. Böyle bir durum var. Şimdi biz boğaya girdik diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Üçünün de aynı anda sana boğa sinyali vermesi gerekiyor. Fakat vermedi. Ne verdi? Tek doğru olan ne biliyor musunuz? Sadece şöyle söyleyeyim. üç senelik yükseliş trendine artık Bitcoin'in girdiği. Arada tabii ki böyle hani lig edecek hareketler tabii ki olacak. Bir anda bir bakacaksınız portföyünüz yüzde elli düşmüş. Bir bakacaksınız yüzde yirmi beş düşmüş. Bakın spotta diyorum ben bunları. Kaldıraç tarafta demiyorum. Kaldıraç tarafta zaten mahvederler. Zaten öyle de bir ekran geldi dün bana. İyice böyle bir sinirlerim gerildi. Neyse dostlar, dediğim gibi burada sadece olgunlaşan tek şey üç senelik yükseliş trendi. O da zamandan dolayı. Fakat iki tane olgunlaşmayan durum var. Bir ne market bariyerin üzerinde değiliz. İkincisi ise on üç bin beş yüz dolara değmedik. doksan milyon dolarlık bir e, emir olduğundan da bahsetmiştim. on iki bin dolara vermişler dostlar. Bir şeyler bekleniyor. E, ben ne demiştim dostlar geçmişte? Bu bariyere biz değeceğiz demiştim. Doğru mu? Portföyümün yaklaşık iki x, iki buçuk x, üç x yapmasını beklediğimi söylemiştim. Portföyüm şu anda benim bir buçuk x oldu. Yani bakiyemi yüzde elli oranında arttırdım. Ama ben ne yaptım? Bu bir senelik düşüş trendinde ben mal topladım dostlar. Ve şu anda da fiyat burada ve ben şu anda toplam portföyümü spot piyasada yatırım yaptığım halde yüzde elli oranında katladım. iki x nasıl olur? Bitcoin elli binlere gider, kırk altı binlere gider. O arada da iki x, üç x portföyüm çok rahat olacağını düşünüyorum zaten. Sonrasında ise önemli olan nokta dostlar buranın takibi. Bakın bunun üzerine bir hafta kapatırsa eğer on üç bin beş yüzüm benim iptal olur. Bakın ne diyorum. Bunun üzerinde elli binin üzerinde bir hafta kapatan Bitcoin boğaya girmiş demektir zaten. Bariyeri aşmış oluyor markette. Bu yüzden de ne olur? Benim bu on üç bin beş yüz senaryom o zaman iptal olur. Hani Bitcoin'de de döngüler değişti o zaman diyebiliriz. Ben hala temkinli hareket etmek durumundayım dostlar. Ben şu tarz bir durumun yaşanabileceğini düşünüyorum. İlk yükselişte ne yapmış? Bariyerin en üst bandına kadar gitmiş. Şimdi ne var? elli bin dolarlar var burada, doğru mu? Sonra ne olmuş? Bariyeri aşmaya çalışa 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 aşamamış. En sonunda da bir haber geliyor. Korona haberi geliyor. Lak diye dibine kadar iniyor. Şimdi dostlar bakın bir sürü E T F, spot E T F'ler, onlar bunlar, bir sürü şey var. Eğer bu adamlar şu anda bu piyasaya giriyorlarsa bakın buradan Bitcoin'i elli bin dolara götürürler. Oradan da öyle bir short pozisyonlar açarlar ki bu fiyatı on üç bin beş yüze hızlı bir şekilde getirebilirler. Yani bizim karşımızda böyle bir ihtimal var. O yüzden Temkinli hareket edeceğiz. Spot'ta hareket edelim. Düzgün bir şekilde hareket edelim. Sonuç olarak gerçekten bir dolar yirmi altı T L olmuş. Yani kriptolarda dostlar dikkatli olalım. Ben dediğim gibi dostlar, market bariyerinin üzerinde bir hafta kapatmadıkça ben hala on üç bin beş yüzleri bekliyorum. Bir hafta kapatırsa bu beklentim iptal olur. Örnek veriyorum. Buradan ben çok güzel bir boğaya Bitcoin'in gireceğini düşünüyorum. Belki yıllar bile sürebilir bu boğa. Duruma göre. Şimdi üç dersimizin konusunu da ben sizin anladığınızı düşünüyorum. Şimdi neydi? İki tane şart vardı. Gerçekleşmeyen iki şart var. Biri on üç bin beş yüzün gelmemesi dostlar. İkinci şart ise elli binin kırılmaması. Hani bu ikisinden örneğin ne oldu? Buradan diyelim ki on üç bin beş yüze düştü. Ben neyi beklerim bu sefer biliyor musunuz? Burada iyi bir mal yüklenirim. Spot'ta alırım. Spot piyasadan alırım coinlerimi, altcoin'lerimi. Artık ne alırsam alırım. Oradan bu market bariyerinin kırılmasını beklerim. Eğer buradan düş-, düşerse Bitcoin on üç bin beş yüzü topladım. Buraya gelirim. Buralarda çok yine dikkatli olurum bakın. Diyelim ki buradan düştü. Toplarım malı. Sonra diyelim ki bu market bariyerine değdik. Varsayalım ki fiyat şu an elli bin, o zaman da diyelim ki kırk beş bin diyelim. kırk beş binin oralarda yine çok dikkatli olurum. Çünkü şöyle bir şeyle bütün malı elimize verebilirler. Bu yüzden Bitcoin'de hala gerçekleşmemiş iki tane şart var dostlar. Gerçekleştiği zaman ne oluyor? Bakın hem üç senelik yükseliş trendindeyiz. Hem döngüye değmişiz. Hem de market bariyerini maviye çevirmişiz. Bakın ne oluyor? Bitcoin boğaya giriyor. Gelelim geçmişe. Döngüye değmişiz. Market bariyerini kırmışız. bir, iki, üç senelik yükseliş trendine girmişiz. Bakın hiç değişmiyor. Hep aynı aslında. Ne olmuş? Döngüye değmişiz dostlar. bir, iki, üç senelik yükseliş trendine girmişiz. Ne yapmışız? Bariyeri kırmışız. Doğru mu dostlar? Sonra boğaya girmiş. E şimdi bakalım. Sadece zaman tutuyor dostlar. Sadece şu an zaman tutuyor. Yani buradan da aynı hareketi yaparlarsa Bitcoin burada bir on dört bine gitti, oradan çakıldı ya aşağıya. Bu durumu eğer burada yaparlarsa elli bin dolardan on üç bin beş yüze bu fiyatı çakarlarsa piyasadaki bütün küçük yatırımcıyı silerler. Alttan da bir güzel Bitcoin'i toplarlar. Ondan sonra da Bitcoin boğaya girer. Küçük yatırımcı daha kendini toparlayana kadar Bitcoin zaten elli bin altmış bini geçer. Tamam mı? Küçük yatırımcı da sonradan dahil olur. Oradan da bir operasyon çekerler. Boğa döneminde bile kazanamayan bir sürü insan oluşur. Ki bu geçen boğada oldu. Adamlar boğada oldukları halde para kazanamadılar. Yani sonuç olarak coinlerin hepsinin sayısı belli. Kimde ne kadar var hepsi belli. Hangi cüzdanda ne kadar var adı üzerinde blockchain, yani herkese açık dostlar. Yani bunlara göre de botlar da yapıyorlar. Örnek veriyorum programlarda geliştiriyorlar. Yani demek istediğim döngülere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu üç döngüyü sizlerle beraber bugün inceledik. Boğa gelmesi için olması gereken ne varsa size şu anda söyledim. Ve dediğim gibi daha iki tane olgu var. Bu gerçekleşmedi. Bu yüzden de dikkatli olmakta yarar var. Bitcoin elli bin dolara gidebilir. Bu gayet normal. Bariyere kadar geçmişte de gitmiş.
Oradan da bir güzel dönmüş. Ki buraya geldiği zaman sepetim zaten iki üç x yapacağı için, ki şu an bir buçuk x olmuş. Yani ben amacıma ulaşacağım. Burada ben bir nakite geçerim dostlar. Tahminimce on üç bin beş yüz gelecek mi diye bir bakarım. Gelirse iki üç x yaptığım sepetimle burada olabildiğince fazla mal toplayacağım. Bunun sevincini de yaşarım. Burada, buradan da artık on üç bin beş yüzden sonra da tatlı tatlı çayımı mısırımı alırım. Boğayı izlerim dostlar. Lütfen dikkatli olalım. Lütfen bu piyasada yatırımcı olalım dostlar. Ben günlük işlem yapan insanın bu piyasada zengin olduğunu görmedim. Ama uzun vade coin tutanların hepsinin, e, bu piyasada güzel paralar kazandığını bu zamana kadar gördüm ki kendim de zaten geçen boğayı çok iyi değerlendirenlerden biriyim. Bu söylediklerim kulağınıza küpe olsun dostlar. Tabii ki kimin nasıl işlem yaptığını ben bilemem ama sizin alım satımlarınıza bu göstergelerin çok işe yarayacağını düşünüyorum. Gereken şartlarında ne olması gerektiğini de söyledim dostlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.